on altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinde P C R testim pozitif çıktı. Covid tabii ki. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığı test sonuçlanır sonuçlanmaz bana bu ilacı gönderdi. Ben bazı yan etkilerini bildiğim için içmedim. Ve şöyle bir şey oldu. Baktığım zaman üzerinde son kullanım tarihi iki bin yirmi iki, Sağlık Bakanlığı malıdır, satılamaz ibaresi var. Ben hep duyuyordum. Bunu, e, test etmek istedim ve, e, bu şeyi kaldırdım, etiketi. Kaldırdığım zaman inanılmaz bir şey gördüm. Son kullanım tarihi yirmi altı yedi iki bin yirmi bir. Yani Sağlık Bakanlığı'nın hastaları bu kadar ciddiyetsiz bir şekilde buna maruz bıraktığına ben inanamıyorum. Bunu da herkesle paylaşmak istiyorum.